Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda farklı özelliklere ve farklı fiyatlara sahip kuru boya kalemlerini deneyeceğiz. Öncelikle yanıma şöyle bir sulu boya defteri aldım. Sulu boya defteri tercih etmemin sebebi sulu boya defterlerinin gramlarının yüksek olması. Şurada arkadaşlar defterlerde göstereyim şöyle. Burada defterin gramı yazar. Yani yaprak sayısının gram ölçüsüdür bu. Bu gramları 100 ve 100'ün üzerinde tercih etmenizi öneririm. Ben öyle yapıyorum. Yani kuru boya bile yapacak olsanız 100 ve 100'ün üzerinde gramı olan bir defter veya bir kağıt alırsanız hem kaliteli bir sonuç alırsınız, hem kağıdınız yırtılmaz, hem de kullandığınız kalem kendini daha iyi gösterir. Her zaman yani ben bu özelliklere dikkat ederim defter alırken. Şimdi kalemleri kısaca ben size anlatayım, daha sonra birlikte deneyelim. Burada Prismacolor'ın 72'li kalem seti var. Kuru boya seti. Şöyle açayım. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ben bunu 4 yıl önce aldığım için bayağı kullandım. O yüzden de bittiler, yani bayağı yıprandılar. Bu ürünü ben 4 sene önce 278 liraya almıştım. Ama şu an güncel fiyatı 1000 lira olmuş arkadaşlar. 1000 veya 1040 lira arasında bir değişiyor fiyatları. O şekilde arkadaşlar. Burada AliExpress'ten 150 liraya aldığım Brutfuner diye okunuyor sanırım. Markasını bilmediğim bir kalem var. Aşağı eklerim size çünkü kamerada parlıyor. Şöyle bu şekilde. Böyle bu markada bir kalem var. Bunu da 150 liraya almıştım dediğim gibi. Ama şu an güncel fiyatını bilmiyorum. Değişmiş olabilir. Dolar üzerinden satıldığı için bu da o da, yani hepsi buradakilerin her şey yani dolara bağlı olduğu için mutlaka değişmiştir fiyatı. Bu defterin de fiyatını bilmiyorum. Şimdi bu kaleme geleceğim. Bu kalemde Faber-Castell'in kırmızı serisi arkadaşlar. Bunu da resme ilk başladığım senelerde almıştım. Yani gerçekten bu kalemlerin bir 6-7 senesi vardır. Kuru boyaya ilk başladığım zamanlarda almıştım. Ama çok işimi gördü. Beni yani çok geliştirdi bu kalemler. Kırmızı seri Faber-Castell'in her zaman yani en kullanışlı kalemlerinden biridir. Bu yani şu an burada hani böyle koydum ama ben 24'lüsünü almıştım. Ve böyle 25 lirayla 40 lira arasında değişen bir fiyatı var. Gelelim buna arkadaşlar. Bu Faber-Castell'in yeşil serisi. Şunu da söyleyeyim. Faber-Castell'in 3 serisi var. Biri kırmızı seri, biri mavi seri, biri de yeşil seri. Yeşil seri profesyonel kalemi. Kırmızı seri daha okul ve başlangıç kalemi olarak geçiyor. Bu da 72'li yeşil seri Faber-Castell kalemler. Şöyle renkleri var arkadaşlar. Bunun güncel fiyatı 900 lira. Bunun da sanırım 12'liden 120'liye kadar renk seçenekleri var. Ama ben 72'lisini alabildim. O şekilde arkadaşlar, şimdi resim yapmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben böyle iki tane avokado eskizi yaptım. Aynı şeyi çizmeye çalıştım. Birini sulandırarak kullanırız, diğerini de sulandırmadan yaparız diye düşündüm. Prismacolor zaten sulanmıyor. O yüzden de bu her çeşit kalemin nasıl kuru boya olarak kullanıldığını görürüz. Diğer kalemlerin de nasıl sulu boya olarak kullanıldığını görürüz. Bu yüzden de iki tane avokado resmi çizeriz ve aradaki farkları, kaliteleri falan anlarız. Birlikte bakarız. Dilerseniz geçelim boyamaya. Şimdi avokadonun iç kısmını yapacağım. İlk önce belirginleştireceğim. Arkadaşlar şimdi yakınlaştırıp size Prismacolor'ın o dokusunu göstermek istiyorum. Çok yağlı bir ucu var. O kadar rahat ki yani profesyonel bir kalem olduğu için gerçekten anlaşılıyor yani diğer kalemlerden farkı. Bakın arkadaşlar, bir de karışımını göstereyim. Şimdi mesela avokadonun o içindeki çok açık bir yeşil rengi yapabilmek için en açık tonlardan başlıyorum tonlamaya. Şimdi o yeşili kullandığımdaki karışımı göreceksiniz. Şimdi geçelim yeşile ve o karışımı siz de anlayabilin. Arkadaşlar bakın, o kadar rahat karışıyor ki. Yani benim kullandığım en iyi kalemlerden biri bu. Yani fiyatı da çok pahalandı yani hani bu da çok üzücü bir şey. Ama çok rahat, çok güzel karışıyor yani. O kadar yağlı bir dokusu var ki yağlı boyaymış gibi hissettiriyor dokusundan dolayı ama hiç de öyle ne bulaşıyor ne de yayılıyor. Tam yani hoş bir hissiyat veriyor. Ben kuru boyalarımı bununla yapıyorum. Bu kalemle yapıyorum çoğunlukla. Şimdi size bir şey olanı, yani Faber-Castell'in 24 liralık, 25 liralık da bulabileceğiniz sulu boya kalemlerinden bir örnek vereceğim. Bunu da altındaki kahverengisiyle başlayalım. Yine 2 ton kahverengi alayım. Faber-Castell'in sulu boya kalemlerini deneyelim. Arkadaşlar bakın, biri 1000 lira, diğeri 24-25 lira ve Faber-Castell gerçekten o kadar yakın ki. Yani ben kaliteli buluyorum ve alınabileceğini düşünüyorum. Başlangıç olmasına rağmen kırmızı serisi bile aşırı iş görüyor yani. Ben açıkçası Faber-Castell'in, yani ben resim yapmaya aslında Faber-Castell'in bu kırmızı serisiyle başladım. Yani kuru boya olarak bir tek onu kullanıyordum. Arkadaşlar bakın, ben 4 senedir Güzel Sanatlar Fakültesinde okuyorum. Ama 4 senedir böyle bir kalemim yoktu yani. Bu Faber-Castell'in yeşil serisini daha yeni alabildim.
Bu Prismacolor'ları kullanıyordum. Bir de Faber-Castell'in kırmızı serisini kullanıyordum. Bu yüzden yani rahatlıkla yeni başlayanlar Faber-Castell'in kırmızı serisini kullanabilir. Bakın arkadaşlar, Prismacolor'daki o karışma hissi, yani o karışmışlık Faber-Castell'in kırmızı serisinde de gayet güzel oluyor. Gayet güzel bu dokuyu verebiliyorsunuz. Pigmenti de gayet güzel yani, hatta çok yakın birbirine, hiçbir fark yok. Şimdi Faber-Castell'in yeşil serisine, yani profesyonel kalemine geçelim. Onda da yine yakın renkler alacağım. Şöyle açık sarı ve şöyle krem rengi. İki renk aldım. Şimdi arkadaşlar tabii ki de bu kalemlerin farkı da bariz belli oluyor aslında. Gördüğünüz gibi pigmenti çok daha fazla ve renkler birbirine çok daha iyi karışıyor. Mesela burada bir hata yaptım. Şöyle yakınlaştırayım. Burada mesela arkadaşlar yanlışlıkla istemediğim bir renk geldi. Aynı zamanda şimdi silinebilirliğini de görmüş olacağız. Çok rahatlıkla, aşırı bastırmama rağmen çok rahatlıkla silindi. Yani silinebilir olmaları da çok iyi bir şey. Hepsi silinebiliyor arkadaşlar. Yani hiç öyle aşırı bir iz bırakmıyorlar. Açık renkler kuru boyada, yani kuru boyanın bir püf noktası da şu. Açık renkler çok çok daha iyi birbirine karışım sağlıyor. Şimdi mesela benim bu Prismacolor'da ya da işte Faber-Castell'in kırmızı serisinde beyaz kalemlerim bitti. Yani beyaz kalemim yok. Ama en açık bir tonla beyazın işlevini gerçekleştirebiliyorum. Genelde beyaz kuru boyada karıştırıcı özelliğe sahip oluyor. Renkleri birbirine daha iyi karıştırıyor. Püf noktası aslında tamamen bu. Mesela arkadaşlar hem bunu hem Prismacolor'ı hem Faber-Castell'i ben aynı anda kullanıyorum. Çünkü ikisinin de işlevi aynı, yani birbirine çok yakınlar. Tabii kuru boya yaparken böyle yapıyorum. Sulu boya yaparken tabii ikisini kullanamıyorum. Çünkü biri sulanmıyor. Şimdi mesela arkadaşlar bir tane koyu yeşil yapalım. Koyu yeşil bir renk alayım. Şuradan. En koyu yeşillerden birini aldım. Şimdi karışımı siz de net görebilin. Şöyle. En başta açık renk kullanmamın sebebi de daha iyi karıştırabilmek renkleri. Şöyle. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz o renk dağılımını.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar o belirgin kalem izi veya o koyuluk çiğ hali gidiyor karıştırıldığında ve güzel bir hissiyat oluyor. Böyle yağlı bir dokusu oluyor. Bu yüzden açık kalemler çok önemli. Şimdi arkadaşlar gelelim AliExpress'ten aldığım kalemlere. Şimdi arkadaşlar ben bu kalemleri aldım. Ne için aldım size anlatayım. Şöyle ucunu da küçülmüş, açayım ilk önce. Bu kalemleri alma sebebim şöyle Prismacolor'ın kalemlerine çok benziyor olması. Bakın arkadaşlar neredeyse böyle aynı numarası falan görüntüsü. Ben bunu gördüm ve kalitesi iyidir sandım. Çünkü bazen güzel oluyor oradan aldığım şeyler. Prismacolor'ın yani böyle replikasıdır diye düşünmüştüm alırken. Aldım arkadaşlar ama o kadar kötü ki yani ne pigment veriyor ne renk veriyor. Bakın arkadaşlar şimdi yapıyorum şu an. O kadar az ki yani şu an aslında çok bastırıyorum ama hiçbir şekilde görünmüyor. Mesela birbirine karıştırmaya çalışıyorum. Karışmıyor. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani renk birbirine karışmıyor. Koyu renk açık rengin üstüne biniyor sadece. Kağıdımı yırtıyor falan. Yani hani o kadar sevmedim ki. Dedim ondan sonra dedim belki hani sulandırınca iyidir ama sulu halini de size göstereceğim. Korkunç. Gerçekten bu kalemleri tavsiye etmiyorum. Çok kötü. Yani ben buna 150 lira verdim ama Faber-Castell'in 20 liralık kalemi 1000 kat daha iyi sonuç veriyor. Yani hiç güzel değil arkadaşlar. Üzüldüm tabii hani ama kullanmıyorum. Şu an bu videoda size anlatmak için getirdim. O yüzden çizimime de yani Prismacolor ve Faber-Castell'le devam edeceğim. Çünkü çok kötü, sevmiyorum o kalemleri. Evet arkadaşlar, avokadonun bu parçasını Faber-Castell'in kırmızı ve yeşil serisini ve Prismacolor'ı kullanarak yaptım. Dilerseniz öteki parçasını bu kalemlerle AliExpress'ten aldığım ve beğenmediğim kalemlerle yapalım ve siz de kalemlerin farkını görmüş olun.
Arkadaşlar bakın, siz de izlediniz hızlandırılmış şekilde. Bastırmaktan ve renk kullanmaktan hiç kaçınmamama rağmen bu şekilde oldu. Bakın yakından gösterdiğimde şöyle. Kalan çizgileri siz de görüyorsunuz. Bir buna bakın. Yani bundaki yumuşak geçişe ve daha gerçekçi tona bakın. Bir de buna bakın. Yani ben aynı işlemi yapıyorum. Şu an neredeyse kağıdım yırtılacak, yani o kadar bastırdım. Ama asla bu çizgileri yok edemiyorum. Birbirine karıştıramıyorum. Gerçekten şu 20 liralık Faber-Castell kalemlerde bile bu karışımı elde edebiliyorsunuz. Ama o bahsettiğim kalemde edemediniz. Yani gerçekten edilmiyor. Böyle arkadaşlar, yani şimdi ben bunu düzeltmek istiyorum diğer kalemleri kullanarak. Çünkü bu şekilde bir çizim yani dursun istemiyorum. O yüzden şimdi bunu düzelteceğim ben. Evet arkadaşlar, böyle bir çizim yaptım. Arkayı biraz tonladım. Yani dediğim gibi Faber-Castell kalemleri daha çok kullandım. Öteki kalemi kullanınca olmadı. Hemen onu düzelttim. Şimdi Faber-Castell kalemlerin sulu boya versiyonuna bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi yine bir avokadonun bir parçasını Faber-Castell kırmızı seri yapalım. Diğerinde yeşil seri yapalım. Böylece aradaki farkı da anlamış oluruz. Şimdi ben başlıyorum yapmaya. Sulandıracağımız için kesinlikle bastırmayacağım. Şöyle bir hat belirleyeyim şu yeşille. Yani bir de sulandıracağımız için açılacak renkleri ton olarak. Şimdi şöyle bir hat belirleyeceğim ben. Ve hiç bastırmayacağım. Yine sulandırırken aşama aşama gideceğiz. Yani sulu boya yapar gibi. Aşama aşama yapacağız. Çünkü renkler kurudukça belli olacak. Bekleyeceğiz bu yüzden. Şu an Faber-Castell'in kırmızı serisinden bir yeşil kullanıyorum. Şimdi o zaman bu çizimi kırmızı seriyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar aslında kırmızı serinin bir dezavantajını söyleyeyim. Çok renk olmaması. Yani şimdi 48'lisini falan hiç almadım. 48'li de belki de çok renk vardır. Ama 12'li ve 24'lü de çok renk yok. Yani mesela beyaz yok ya da böyle şu ara renklerden yok. Çok açık sarı, işte çok açık yeşil falan, o renklerden yok. Ama tabii ki de o renklere gerek de olmayabilir. Çünkü şimdi mesela Bu yeşille bir sürü ton elde edebiliriz. Hem açık hem koyu. Mesela sarı ve yeşille istediğimiz tonu elde edebiliriz. Zaten sulanacağı için renkler de değişkenlik gösterecek. Bu yüzden Faber-Castell'in kırmızı serisi tüm işinizi görür diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben de kuru boyaya onlarla başlamıştım. Şimdi biraz da çekirdeğini yapayım. Sonra hızlandırayım ki sıkılmayın. Videoda çok uzun oldu çünkü. Aşırı uzun olsun istemiyorum. Çünkü arkadaşlar mesela yani ben 15-16 dakikalık video atıyorum ve sadece 1 dakika falan izleniyor ortalama totalde ve bu beni çok üzüyor. Sanırım sıkılıyorsunuz. O yüzden sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi ton kullanıyorum çekirdeğine de. Arkadaşlar bir de bir püf noktası söyleyeceğim. Sulandırmadan önce en koyu yerleri mutlaka belirtmek gerekiyor ki sulanınca yok olup gitmesin. Mesela şimdi burada çekirdeğimin en koyu yeri olacak. O yüzden de bunu mutlaka belirtiyorum. Sulandığında açılacak çünkü renk kaybolur ve boşa gider yani o kadar yaptığınız şey. Mesela buralar da belirgin olsun istiyorum. Onları da belli edeceğim. Biraz da kahverengi kullanayım. Renkleri karıştırmak daha iyi oluyor. Mesela hani bir önceki kuru boya çiziminde renkleri açık renkle karıştırmaya çalışmıştım ya. İşte sulandırırken buna gerek olmuyor. Çünkü bu işlemi su yapıyor. Daha rahat oluyor aslında. Ama ben sulu boya sevmiyorum. Yani kuru kalem her zaman için bana daha güzel geliyor. Şimdi mesela arkadaşlar kırmızı seride en koyu yeşil yok. O yüzden buraya en koyuyu nasıl atacağım bilmiyorum. Yine belki kahverengiyle bu işlemi gerçekleştirebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu Faber-Castell kırmızı serisiyle yaptım. Bunu da Faber-Castell yeşil serisiyle yaptım. Buraya da AliExpress'ten aldığım kalemlerin sulandırılmış halini gösterebilmek için renkler oluşturdum. Şimdi yanıma şöyle bir su aldım ve bir tane sulu boya fırçası aldım. Şimdi sulandıracağım bunları. Beraber göreceğiz nasıl olacaklarını.
Renkler birbirine suyla beraber karışacak. Bilerek buraları boş bıraktım ki ton yapabilmemiz için. Arkadaşlar amacına uygun, yani bu mesela kırmızı seri ve gördüğünüz gibi çizgilerden hiçbir eser kalmıyor attığım çiziklerden ve tamamen sulu boyaya dönüşüyor. Yani ben sulu boya yaparken çok stres oluyorum. Sulu boya stresi gerçekten çok fena oluyor. Yani olacak mı, olmayacak mı, bir yeri yanlış yapacak mıyım, tonu nasıl yapacağım? Sulu boyada bir sürü gerçekten insan dert ediniyor. Ama bu kalemlerle eğer kaleme hakimiyetiniz daha fazlaysa fırçadan ziyade bu kalemlerle çok rahat bir sulu boya işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim kaleme hakimiyetim daha fazla olduğu için ben bu kalemleri kullanıyorum eğer sulu boya yapacaksam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar koyu ton attım ama dediğim gibi yok oldu. Ama karışımına bakın, yani suyla beraber o çizgilerin yok olması, bunlar çok iyi. Bu konuda Faber-Castell'in kırmızı serisi gerçekten güzel. Şöyle açık bırakmak istediğim yerlere daha çok su kullanıyorum. Yani su kullanmaktan çekinmemek gerekiyor. Fırçaya bolca su almak gerekiyor. Çekirdeğini de yapalım. Şimdi biraz bunu kurumaya bırakırken öteki Faber-Castell yeşil serisine geçelim. Arkadaşlar şimdi kırmızı serinin de dezavantajını söylemiştim. Az renk olması. Ama siz hani 48'li de falan daha hani kendinize uygun kullanacağınız renkleri bulabiliyorsanız yani gerçekten öneririm kullanmanızı. Yeşil seride çok renk olduğu için tonlar daha da belli olacak. Çünkü ben buna koyular, açıklar bayağı kullanabildim. Ama kırmızıda öyle yapamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da kusursuz bir şekilde birbirine karışıyor, renkler geçiyor. Yani sulu boyanın amacına uygun oluyor çizim. Evet arkadaşlar, bu avokadolar kurumaya geçerken şu AliExpress'ten aldığım kalemlerin nasıl sulandığına bakalım. Şimdi arkadaşlar en koyu renkten göstereyim ki anlaşılsın. Şimdi aynı sulandırmayı buna da yapıyorum. Bu kalemlere de yapıyorum. Fakat arkadaşlar gördüğünüz gibi yani attığım çizgiler hiçbir şekilde birbirine karışmıyor. Yani burada tek renk kullandım. İki renk bile kullanmadım. Ve bir renk bile birbirine karışmadı. Şuna bakar mısın? Yani bir buradaki görsele bakın, bir de buraya bakın.
Asla karışmıyor. Bakın yeşile deneyelim. Ben hani boyarken kötü olunca belki sulandırınca güzel olur sandım ve arkadaşlar şu an bayağı su alıyorum. Ama bakın karışmıyor yani, olmuyor. Yani bir an sorguladım ben acaba bu sulu boya kalemi değil mi diye ama sulu boya kalemi yazıyordu yani. Ama değil. Kuru boya bile değil. Sarı biraz karıştı yani. O da açık bir renk olduğundan ötürü. Yok yani arkadaşlar, karışmıyor. Gerçekten böyle. Arkadaşlar bakın şimdi biraz kurudu. Hemen hemen kendini belli etti. Bu hatırlarsınız kırmızıydı. Bu da yeşildi Faber-Castell. Şimdi avantajlarını ve dezavantajlarını anlatayım. Kırmızı pigment olarak daha zayıf. Gördüğünüz gibi yeşilin pigmenti çok daha fazla. Yani bariz bir fark var arada. Aynı tonları kullandım. Ama yeşil gerçekten profesyonel. Yani profesyonel bir çizim yapmak için. Ama kırmızı gayet yeterli. Yani karışımı güzel, renkleri güzel. O yüzden aralarında çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum ben. Aslında biri başlangıç, biri profesyonel set olmasına rağmen ikisi de birbirine yakın kalemler diye düşünüyorum. Yani eğer ben de yeşil kalem olmasaydı, yeşil seri olmasaydı ben net bir şekilde kırmızının 48'lisini falan alırdım ve kullanırdım. Renk seçeneği az kırmızıda. Bir de pigmenti biraz daha az. Yani kırmızı boyayı yeşille kıyaslamasaydık aslında pigmentin az olduğunu belki de düşünmezdim bile. Bu şekilde yani arkadaşlar. Prismacolor kalemler sulanmadığı için onu sadece kuru boyada kullandım. Şimdi tabii ki işte koyuluklar, açıklık falan eklemek gerekiyor bunu kurudukça. Ben onu kuruyup geldikten sonra ekleyeceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, biraz kurumaya başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekirdekte mesela kırmızı renkte bir tek bu kahverengi olduğu için ya da bundan bir açığı. Yani o yüzden en koyuyu veremedim çekirdeğe. Ama sulu boya için yeterli bir koyuluk mu? Belki yeterli bir koyuluktur. Arkadaşlar ben sulu boya yapmayı bilmiyorum. Yani ne yaptıysam ne ettiysem olmadı. Üstünde de ben durmadım. Çok stres ediyor beni. Yani sulu boya yapmasını iyi bilen arkadaşlarım belki gözleri kanamış olabilir bu çizimimden ötürü. Ama yapacağım bir şey yok yani, gerçekten pek yapamıyorum. Şimdi tabanını koyulaştırmam gerekiyor ama kırmızı seride mesela siyah rengim yok. O yüzden şimdi son toparlamaları, son dokunuşları yeşil seriyle yapacağım ve resmimi bitireceğim.
Evet arkadaşlar, böyle sulandırarak bir çizim yaptım. Yani kurudu şu an. Şuraları da düzelttim, sinirim bozuldu. Yani öteki kalemle yaptım güzel dursun diye. Dediğim gibi sulu boya pek elimden gelmiyor yani. Sıfırdan başlamam gerekiyor, üzerinde durmam gerekiyor. Böyle oldu. Yani gözlemlerimi zaten sizle paylaştım. Gönül rahatlığıyla Faber-Castell'in kırmızı serisini alabilirsiniz. Yeşilinin daha pigmentli ve profesyonel olduğunu söyledim. Prismacolor hakkında görüşlerimi söyledim. Böyle arkadaşlar, yorumlarınızı, görüşlerinizi bana mutlaka yazın. Yani ne düşünüyorsunuz? Sorularınız varsa yazın. Bir tane yaşı benden küçük bir arkadaşım yani bana Instagram'dan çok yazdı marka kalemler hakkında bilgi almak istedi. Marka kalem satın almak istedi. Nasıl alacağını falan çok sordu. Ben de o arkadaşımız için bir marka kalem videosu çekeceğim. Benim kullandıklarım, nasıl kullanılır, nereden alınır falan gibi bir video çekeceğim. Siz de eğer bu şekilde görüşleriniz, istekleriniz varsa bana Instagram üzerinden ya da YouTube yorumlardan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle iki çizimi de yan yana getirelim. Şimdi tabii bunda daha güzel ve daha uğraşlı yapabilirdim ama sırf kalemleri denemek için yaptığımız için böyle bıraktım. Video daha fazla uzamasın diye. Mesela arkadaşlar sulandırmak gerçekten daha pratik. Neden? Çünkü ben bu koyuluğu vermek için çok uğraştım ama burada çok az bir koyuluk vererek tüm kağıda yayabiliyorsunuz. Bu konuda sulandırmak her zaman pratik oluyor. Böyle yani iki çizimim de bu şekilde yan yana. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi, istek videolarınızı yazmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sizler sayesinde daha da büyüyeceğiz inşallah. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.